Ehlullah'ın kamil olanı, makbul olanı budur. Şeriat hükümlerini gözeterek hayatını devam ettiren, şeriat hükümlerine harfiyen uyandır. Resulullah Efendimiz'e baktığımız zaman yaşantısına getirdiği şeriatı harfiyen uyduğunu, yaşadığını görüyoruz. Şeriattan hiçbir sapması yok. Çünkü Allahu Teala emrettiği şeriatı önce Resulullah Efendimiz kendinde bizatihi yaşıyor. Ve sahabeler, işte Müslümanlardan tebliğ ederek bunları yaşamasını istiyor. Allah'ın emri budur diye. En kamil örnek bizim için Resulullah Efendimiz olduğuna göre Allahu Teala öyle buyurmuyor mu? Sizin için peygamber güzel örnektir. Onda güzel örnek vardır. Onun dediğini yapın hitabı olduğuna göre biz de Peygamber Efendimizin getirdiğini, tavsiye ettiğini yaptığımız zaman aynı zamanda Allah'ın emrine uygun bir hayat yaşamış oluyoruz. Baktığımız zaman Resulullah Efendimiz'de şeriata muhalif hiçbir hareket ve tavır görülemiyor. Ehlullah'ın bir kısmında şeriata muhalif hareketler görülebiliyor. Muhittin İbn Arabi Hazretleri de bunu ne güzel izah etmiş. Diyor ki bazı ehlullah vardır ki yapıları gereği, mizaçları gereği, fıtratları gereği sen onda şeriata muhalif gibi bir hal görürsün. Eğer ehlullah, bu ehlullah'tır, evet Allah'ın ehlidir. Şeriata muhalif haller üzerinden zuhur eden ve bunu açığa çıkan ve bunu gözlemlediğin insanı irşat sahibi, mürşit kabul edemezsin diyor. Bu insana bağlanılmaz. Bunu mürşit kabul edip de onun irşadıyla irşad olunma yolunu seçemezsin. Bu yanlış bir yoldur. Ancak irşad edecek olan mürşit şeriat ahkamlarına sağlam, sıkı sıkıya bağlı bir mürşittir ki kamil mürşit odur. Bunun irşadında ancak mürit irşad olunabilir. Yani kendine bir mürşit seçeceğin zaman buna dikkat et diyor. Ölçüyü vermiş Muhittin İbn Arabi Hazretleri. O da ehlullah'tır. İşte bir takım şatahat zuhur eden ehlullah vardır mesela. Sekarat halinde farklı sözler beyan ederler. Farklı farklı şatahat sözler dökerler. Bunlar da ehlullah'tır. Allah'ın veli kullarıdır. Lakin bunların mürşit kabul edip de ne güzel konuşuyor, ne güzel hakikatten dem vuruyor, ben de onun yolunu takip edeyim, onun gittiği yoldan gideyim, onun yaptığı amellerle amel işleyeyim dersek hata ederiz. Çünkü onların hayatlarında şeriata muhalif gözüken haller olabilir. Aynı bu şeye benziyor ya. Şimdi onların hayatlarındaki bu şeriata muhalif gözüken hallerle Allah arasında bir ilişkidir bu. Ona bilemeyiz. Ehlullah'tandır. Onun şeriata muhalif gözüken halleri nelerdir? Neden şeriata muhalif gibi gözükmüştür? Hangi hal üzereydi de o şatahat ondan zuhur etti? Bunlar farklı konular. O detaya girmeye gerek yok şu an için. Ama eğer bu haller varsa diyor bir ehlullahın üzerinde, onu mürşit kabul etme. Gidip ona bağlanma diyor yani Muhittin İbn Arabi. Çünkü bu seni yanlış sevk eder. O haliyle hallenmekte.
Dolayısıyla sen de onun haliyle onu bağlar.
O onu bağlar diyor yani.
Sen de onun haliyle takliden hallendiğin zaman şeriata muhalif işi yapmak neticesinde sen o hali yaşamıyorsun ki, takliden onunla halleniyorsun. Bu sefer onun yaptığı ameli durumu yapıp şeriata muhalif iş işlemek neticesinde günahkar olursun. Bu sefer günahkar bir kul olursun yani. Onun için onlar mürşit kabul edilemez. Onları diyor mürşit olarak kabul etme, onların yolundan gitme. Zaten onlar da irşat etmek için uğraşmaz. Onlar sözlerini söyler, demlerini vurur, hallerini beyan eder, devam ederler yani. Öyle bir onların bir şey tayfası da yoktur. Müriden tayfası yoktur. Veyahut da müriden tayfası edindiyse dahi o zaman onun nakıslığı, eksikliğidir. Edinemez. Edinirse o müridanın ayağını kaydırır, Allah muhafaza. Yanlıştır bu. Buna vurgu yapıyor Muhittin İbn Arabi Hazretleri Fütuhat'ta. Şeyhin özellikleri mevzusunda yani nasıl olması gerekiyor? Mürşidin, kamil bir mürşidin.